Merhaba arkadaşlar, bu kanalda sizlere matematik anlatmaya çalışacağım. Bu benim ilk videom olacak. Lütfen desteklerinizi esirgemeyiniz. Ee, sürçülisan edersem affola. Bugün değerli arkadaşlar sizlerle sayı kümelerin bölünebilme ünitesinden sayıları sınıflandırmayı göreceğiz. Bunları sıkmamak adına soruların üzerinde anlatacağım sizlere. Hemen şöyle ilk sorumuza geçelim. A bir rakam demiş arkadaşlar. Nedir bu rakamlar? Rakam kümesi arkadaşlar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzdan oluşan on elemanlı bir kümedir. Rakam dediği zaman yani işimiz kolay arkadaşlar. on tane ihtimalimiz var. Buna göre on beş eksi üç x ifadesinin en küçük değerini bulalım demiş. Bulalım. Şimdi on beş eksi üç x, burada çıkartma yapacağız. O zaman biz x'i ne kadar büyük tutarsak değerimiz o kadar küçük olacaktır. O zaman x'imizin yerine ne yazacağız? dokuz yazacağız. on beş eksi üç çarpı dokuz. üç çarpı dokuzun yirmi yedi olduğunu biliyorum. on beşten de yirmi yedi çıkarıyorum arkadaşlar. Eksi on iki yapıyor. Bir sıkıntımız yok galiba burada. Rakamlarımızı tanıdık. Hemen diğer soruya geçiyorum. A ve B birer doğal sayı olmak üzere demiş arkadaşlar. Doğal sayılar kümesi şu şekilde bir N harfiyle gösterilir. Doğal sayılar sıfır, bir, iki, üç, dört diye artarak gider arkadaşlar. İşte yüz, bin, üç yüz, üç bin beş gibi sayılarla artarak gider arkadaşlar. N harfiyle gösteriyoruz demiştik. Bundan sonra sorularımızda bu ifade yerine A, B eleman N ifadesini görmemiz muhtemeldir. A ile B'nin toplamı sekizmiş. Güzel. Buna göre A ile B'nin çarpımının en büyük ve en küçük değerlerini bulalım demiş. Çok güzel arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi A ile B'nin toplamı sekiz. Yine burada elimizdeki elemanları bildiğimiz için, yani hepsini tek tek bilebildiğimiz için arkadaşlar değer verebiliyoruz. Mesela buna dört, buna dört diyelim. Ya da ortadan girmeyelim. Sırayla gidelim. Buna sıfır, buna sekiz diyelim. Buna bir, buna yedi diyelim. ikiye altı diyelim. üçe beş, dörde dört diyelim arkadaşlar. Zaten bundan sonra simetrik gelecektir. Çok da bir sıkıntısı yok. Şimdi hemen bunları çarpalım. sıfır ile sekizin çarpımı sıfır. bir ile yedinin çarpımı bir. iki ile altının çarpımı on iki. Sayılar giderek artıyor. üç ile beşin çarpımı on beş. dört ile dördün çarpımı on altı. Demin de söylediğim gibi arkadaşlar bundan sonraki deneyeceğimiz şey beş artı üç olacağı için beş ile üçün çarpımı da yine on beş olacak.
on beş olacak arkadaşlar. E sayı azalmaya başladı. O zaman bizim en büyük değerimiz on altı diyebiliriz. E en küçük değerimiz de sıfır. E hocam bu negatif veremez miyiz? Negatif veremeyiz çünkü arkadaşlar bakın burada doğal sayılarımızın içerisinde negatif sayılar negatif sayılar yok arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Bir sonraki sorumuza devam ediyoruz. A ve B birer doğal sayı olmak üzere. Yine ne diyoruz arkadaşlar? Burada A, B eleman şu şekilde N gösterilebilir. Burada da yine bu şekilde yazmışız. Önemli değil. A ile B'nin çarpımı on iki. Buna göre A ile B toplamının en büyük ve en küçük değerlerini bulalım. Yine değerli arkadaşlar biz doğal sayılardaki elemanları bildiğimiz için değer verebiliyoruz. Bildiğimizden kastım şu. Bildiğimizden kastım şu. Mesela ikiyi aldığımız zaman bunun bir büyük ve bir küçük elemanını biliyoruz. Ya da mesela rakamlar kümesinde arkadaşlar bu şekilde aldığımız zaman atıyorum üçü alalım. Bunun bir büyük ve bir küçük elemanını biliyoruz. Şunu diyebilirsiniz. Hocam ben sıfırın bir büyük elemanını biliyorum ama bir küçük elemanını bilmiyorum. Biliyoruz aslında bir küçük elemanı yoktur bu kümenin içerisinde. Kastettiğim şey bu arkadaşlar. Bir büyük ve bir küçük elemanını biliyorsak o zaman değer verebiliriz. Anlaştık. Hemen bakalım. Çarpımlar on ikiden doğal sayılar bulacağız. bir çarpı on iki herhalde hemen bulabileceğimiz bir şey. iki çarpı altı, üç çarpı dört. E bundan sonra dört çarpı üç, altı çarpı iki, on iki çarpı bir olarak yine aynı şekilde seyredecek. Şimdi bakalım. Bunların toplamlarını istemiş. Toplam on üç, toplamı sekiz, toplamı yedi, toplamı yedi arkadaşlar, toplamı sekiz, toplamı on üç. Zaten değerler bunlar. Ne diyoruz bakalım? En büyük değeri arkadaşlar on üç olurken en küçük değerimiz de yedi oluyor. Hocam negatif veremez miyiz? İşte buna eksi bir desem hocam ben. Buna da eksi on iki desem çarpımları on iki eder. Eksi on üç çıkar. Ne diyoruz? Doğal sayılarda, doğal sayılarda arkadaşlar, doğal sayılarda negatif yok. Negatif yok arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Hemen bir sonraki sorumuzla konuşmaya devam edelim. A ve B birer tam sayı olmak üzere. Bu da arkadaşlar genel matematik dilinde A B eleman Z şeklinde gösterilir. Z dediğimiz küme, şunu güzel çizeyim.
Z dediğimiz küme arkadaşlar genelde böyle gösteririz. İşte eksi sonsuzdan itibaren gelir. İşte eksi üç vardır. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç diye sonsuza kadar giden bir kümeden bahsediyoruz. Yine bu kümede değerli arkadaşlar bakın eksi bir alalım. Bir büyüğünü ve bir küçüğünü biliyorum. üçü alalım. Bir küçüğünü ve bir büyüğünü biliyorum. Yani burada da değer verme yapacağız. Bir büyüğünü ve bir küçüğünü bilmeyi arkadaşlar kontrol edeceğiz. Bunlar kimlerde var? Rakam kümesinde var. Büyük küçük bilme. Doğal sayılarda var arkadaşlar ve tam sayılarda var. Bir büyüğünü ve bir küçüğünü bildiğimiz kümeler. Ne diyor? A ile B'nin çarpımı kırk iki. Buna göre A ile B toplamının en büyük ve en küçük değerini bulalım demiş. Hemen bakalım. A ile B'nin çarpımı kırk iki. Biraz zor olacak gibi ama çarpandan ayıralım. bir ile kırk iki diyelim. Güzel. iki ile yirmi bir geldi aklıma şu an. üç ile on dört olabilir. Hakikaten biraz zormuş. O zaman hemen şurada bir çarpanlarını ayırayım. ikiye böldüm yirmi bir. üçe böldüm yedi. yediye böldüm bir. İyi, güzelmiş aslında. Çok da zor değilmiş yani. yedi çarpı altı diyebilirim. Aynı şekilde bunların arkadaşlar yer değiştirmeleri olabilir. Ama bu soruda daha çok dikkat etmemiz gereken bunların negatiflerinde oldu. Eksi bir ile eksi kırk iki, eksi iki ile eksi yirmi bir, sığdıramayacağım. Eksi üç ile eksi on dört, eksi yedi ile de eksi altı arkadaşlar. Bakalım. A ile B'nin toplamının en büyük değeri. Şöyle baktığımız zaman en büyük değer herhalde şunda bulabiliriz yani kırk üç olarak. En küçük değeri de arkadaşlar şunda eksi kırk üç olarak eksi kırk üç olarak yazamadım iyi mi? Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Eksi kırk üç olarak görebiliriz arkadaşlar. Alışacağım. YouTube'culuğa da alışacağım. Ee, matematik benden sorulur ama YouTube'culuk biraz zaman alacak arkadaşlar. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Beğenin, abone olun, arkadaşlarınıza önerin. Ne yapalım? Biz de bu kadar yapabiliyoruz. Ama kendimizi geliştireceğiz. Geçtim. A, B, B, C birbirinden farklı birer negatif tam sayılar demiş arkadaşlar. Bu, burası da şurası da arkadaşlar. Bundan sonra şöyle gösterilebilir. A, B, C elemandır. Negatif tam sayılar. Şimdi bazıları çıkıp şöyle de diyebilir. Hocam bu gösterdiğiniz şey doğru değil. Evet, doğru değil. Ben de biliyorum arkadaşlar. Ama e, soru bankalarında falan yerden tasarruf için bunlar gösteriliyor. Normalde bunu amele gibi tek tek yazmamız lazım. A elemandır Z eksi B elemandır Z eksi C elemandır Z eksi falan. E, bu daha doğru. Ama yer tasarrufu açısından yukarıdaki arkadaşı da kullanabiliyoruz.
Toplamının en büyük değerini bulalım arkadaşlar. Bulalım ama burada, burada arkadaşlar altını çizmek istediğim bir yer var. Altını çizmek istediğim ne diyor bakın? Birbirinden farklı. Bu cümle soruyu tamamen değiştirir. Bu cümleyi kullanmamış olsa en büyük değerini de istiyor. A, B, C yerine eksi birleri basarım. Soruyu çözerim. Ama şu an götürüp eksi birleri basamıyoruz arkadaşlar. Burada seçim yapmamız lazım. Şimdi bir deneyelim. Zaten vereceğimiz sayılar aşağı yukarı kafamız, kafanızda belli olmuştur yani. Eksi bir, eksi iki ve eksi üç dururken gidip başka sayılar verip sayıyı küçültmenin anlamı yok. Bunları verelim ki büyüsün. Şimdi mantık olarak düşünelim. Gelsem buna eksi bir versem eksi yedi olur. Eksi iki versem eksi on dört olur. Eksi üç versem eksi yirmi bir olur. Demek ki eksi bir bunu daha küçültüyor. E şuna da eksi iki verelim arkadaşlar. Burası da eksi altı olsun. Buna da eksi üç verirsek zaten eksi üç olur. Herhalde en küçük değer, en büyük değeri budur yani. Tutup da şimdi yani Ali Cengiz oyunu oynamanın anlamı yok. Bu sayılarda işte toplarsanız eksi on altı gibi bir değer elde ederiz. Şu aşağıdaki de çıkıp duruyor, kusura bakmayın. Onu muhtemelen silemeyeceğim. Ee, yapacak bir şey yok. Niye çıkıyor bilmiyorum. Herhalde kalem şu aşağı doğru kaydırınca mı oluyor? Ne yapıyor bilmiyorum. Ee, bu olayı anladık. Şu olayı anladık diye tahmin ediyorum. Ee, birbirinden farklı, buna dikkat edeceğiz. Zaten sorularda da arkadaşlar bunların altını çizer. Çizmezse de terbiyesizlik etmiş olur. O da onun ayıbıdır yani, yapacak bir şey yok. Geçtim. A, B, C reel parantezine gerçel sayılar arkadaşlar olduğuna göre demiş. Burasını da hemen şöyle verelim. Bu arkadaş da A, B, C elemandır. Reel sayıların sembolü R. Bir de ben şunun yanına çizgi atıyorum. Hani o biraz bunları italik gibi gösteriyorlar ya. E işte italik mi diyorlar? Onu da öyle bir şey diyorlar işte. Aklınızda olsun. Rasyonel sayılarla karıştırmayın arkadaşlar. Rasyonel sayılar hani niye R ile gösterilmiyor? Gerçel sayılar G ile gösterilse de rasyonel sayılar R ile gösterilse keşke. Keşke ama dünyada kabul edilmiş bazı bir şeyler var. Bu reel sayılar, gerçel sayılar arkadaşlar R ile gösteriliyor. Şimdi bakalım. A bu demiş. C de buna eşitmiş olduğuna göre A ile C'nin çarpımı çarpımının en büyük değerini bulalım. Biraz orada e, eksik yazmışız. Aa, neyse. Şimdi bunları taraf tarafa bir toplayalım. Taraf tarafa toplama işlemi arkadaşlar. A ile C'yi topladım. A artı C eşittir. on dokuz eksi üç B ile üç B eksi altıyı topladım. üç B'ler birbirini götürdü. on dokuzdan altı çıkardım.
on üç. E soru şimdi daha önceki sorularımıza benzedi. E bir gerçel sayı demiş. Benzemedi değil mi? Önceki sorularımızda ne diyordu arkadaşlar? Tam sayı ve doğal sayı diyordu. Yani biz büyüğünü küçüğünü biliyorduk. biliyorduk. Şimdi burada mesela reel sayılar. Kümeye aldık. Kümeden bir tane eleman söyleyelim. Mesela beş. beşten bir sonraki reel sayıyı biliyor muyuz? Biliyor muyuz arkadaşlar? altı hocam. <laughs> beş ile altının arasında sonsuz tane sayı var. dört hocam küçüğü. Hayır. Arada sonsuz tane sayı var. Hocam beş buçuk. beşten sonra beş buçuk gelir. Hayır. Burada da sonsuz tane sayı var. Hocam beşten sonra beş nokta bir gelir. Hayır. Arada beş nokta sıfır bir var. Daha bir sürü sayı var. Milyon tane sayı var. Yani biz reel sayılarda arkadaşlar ne yapmıyoruz? Sayıların küçüğünü büyüğünü bilmediğimiz için reel sayılarda değer vermiyoruz arkadaşlar. Reel sayılarda değer vermiyoruz. Bu soru özelinde farklı bir şeyler konuşabiliriz ama ona da geleceğiz. Şimdi burada değerli arkadaşlar normalde bu soruyu bizim şöyle çözmemiz lazım. A artı C on üç deyip A çarpı C D C'nin yerine on üç eksi A yazıp bunu ikinci dereceden bir denklem yapıp parabolle çözmemiz lazım. Ve arkadaşlar ikinci derece denklemi elde ettikten sonra türevle bunun en büyük değerini bulmamız lazım. Ama bu soru T Y T'de çıkacağı için bu konulara çok girmeyecek. Burada ufak bir de hani zaten çok aşikar yani. Değil mi hocam, buna on üç bölü iki, buna on üç bölü iki versem. Önceki sorulardan da şunu gördüm ki doğal sayı ve tam sayı dediği zaman da birbirine yakın seçersem, birbirine yakın seçersem çarpım büyüyordu. O zaman burada da en yakın seçelim. E, eşit seçmek kadar da yakın bir şey yoktur herhalde, değil mi? Yani A ile C'nin çarpımında on üç bölü iki çarpı on üç bölü ikiden arkadaşlar buna on üç bölü ikinin karesi diyeceğim. on üçün karesini bilmiyorum çünkü. Ee, şimdi bu uyduruktan bir şey yazıp da rezil olmayalım yani. on üçün karesi bölü dört de yazabilirdim. O da uyduruk olurdu. Neyse. Ee, bu olayda anladık galiba. Reel sayılarda değer vermiyoruz. Değer vermiyoruz. Ama arkadaşlar bunun gibi aşikar bir şey de olursa yani hani burada da değer verebiliriz ya. Halledilebilir yani. Geçtim. A ile B pozitif tam sayı demiş arkadaşlar. Pozitif tam sayı. İyi, demek ki değer verebilme ihtimalimiz arttı. A kare eksi B kare on üç olduğuna göre A ile B'nin çarpımını bulalım demiş. Bulalım. Bulalım tabii ki. Niye bulmayalım yani? Şimdi burada hemen bir artı parantez açalım. A kare eksi B kare dediğimiz şey A eksi B çarpı A artı B'dir.
Bu soruyu bununla çözebiliriz. Bununla da çözelim hemen şurada. Ne diyoruz? A eksi B çarpı A artı B eşittir on üç. E şimdi hocam buralara ne yazacağız? Ya kardeş şimdi soruda zaten kendisini ona göre kurgulamış. on üç asal bir sayı. Asal sayılara sonra değineceğim. E asal olduğu için bunun bir çarpı on üç ve on üç çarpı birden başka. Hani buradaki A ve B pozitif tam sayı ya. on üç çarpı birden başka çarpanı da yoktur. Biz bunu kabul edeceğiz. Çünkü A eksi B on üç iken A artı B'nin pozitif tam sayılarda bir etmesi mümkün değil yani. Biraz hani mantık konuşalım. E, A eksi B eşittir bir. A artı B de on üç. Bunları hemen ne yapalım arkadaşlar? Taraf tarafa toplayalım. B'ler gitsin. iki A eşittir on dört. A buradan yedi gelir. yediyi de götürüp yerine yazarsak B de buradan altı gelir. A ile B'nin çarpımı da yedi çarpı altı olur. Hocam biz bu bunu bilmiyorsak buna da iki kare farkı diyoruz. Arkadaşlar bu iki kare farkını da yine çarpanlara ayırma, yani çarpanlara ayırmada göreceğiz. Bunun dışında bu her yerde işimize yarayacak. Bu iki kare farkı. Bunu bilmemiz gerekiyor. E bunu bilmeden nasıl çözeriz? E geleceğim burada değer vereceğim. İşte buna şunu diyeyim, buna bir diyeyim, buna sıfır diyeyim, bir oldu hocam. Buna iki diyeyim, buna bir diyeyim. üç oldu. İyi, üçü yakaladık. Bir de on yakalarsak biter gibi amele styling yaparak arkadaşlar ne yapacağız? Soruyu çözmeye çalışacağız. altı kere yedi de bunu siz değerli arkadaşlarıma bırakıyorum. Onu çarparsınız artık. Sıkıntı yok. Devam. Tamam o zaman. Ne diyor? A ve B elemandır Z. Yani A ve elemandır tam sayı diyor. İyi. Gayet iyi. Şimdi A ile B'nin çarpımı yirmiymiş. A ile C'nin toplamı da on yediymiş. Olduğuna göre demiş C'nin alabileceği en büyük değeri bulalım. Şimdi ilk başta ben bu soruyu arkadaşlar yazıp bana gösterdikleri zaman acaba bunun bu B olacaktı da C mi yazmışlar falan, ne alaka? Sonra çünkü hani burada C demiyor. Burada C çıkıyor bir anda. Burada C çıkıyor. Bir baskı hatası mı var, bir şey mi var falan ee, diye bir düşünmüştüm. Sizler de düşünebilirsiniz ama yok. Baskı hatası yok. Ne yapalım? Yok yani. Şimdi A ile B'nin çarpımı yirmiymiş. A ile C'nin toplamı da on yediymiş arkadaşlar. C'nin alabileceği en büyük değeri soruyor. Biz bütün değerleri bulalım. Ya da şöyle düşünelim. Şimdi C'yi arttırmak için, C'nin en büyük değeri için ne yapmamız lazım? A'yı küçük tutmamız lazım. Doğru mu? Doğru. O zaman buna bir diyelim. Değil mi? E bu on altı olur. Buna bir diyelim. Bu da yirmi olur. E sağladı hocam. Demek ki C'nin en büyük değeri on altıymış. Yapılabilecek en büyük hatalardan bir tanesi budur arkadaşlar. Lütfen tam sayı deyince negatiflerde Negatiflerin de var olduğunu unutmayın. Buradan çok gol yiyoruz. Aman bakın bu pozisyonlara dikkat. Buradan çok gol yiyoruz yani. Hemen ne yapalım? Başka bir şey deneyelim. Bunu hani küçültecektim ya. Eksi yirmiye kadar küçülteyim. B'ye de eksi bir diyeyim. E buna eksi yirmi dersem C'de ne olacak arkadaşlar? otuz yedi olacak. Bakın ne kadar bir anda fırladı. Tamam. Lütfen tam sayı deyince negatiflerin de var olabileceğini unutmayınız. Bu önemli. Bakın bir anda ne oldu? on altıdan otuz yediye çıkardı. Bu on altı da A şıkkında var ha. Bak söyleyeyim size. Hemen işaretlersiniz. Orada bekliyor. Yapacak bir şey yok. Onlar tuzak kuracak. Biz bu tuzakları aşmaya çalışacağız. Bu tuzakları aşarken de ne yapacağız arkadaşlar? Kanala abone olacağız. Videoyu beğeneceğiz ki bu hocanız da ne yapsın? Biraz özgüveni yerine gelsin. Sesi açılsın. Daha güzel videolar çeksin. Sizlere daha faydalı olmaya çalışsın. Ne diyor? A B C asal sayılar diyor arkadaşlar. Şimdi bu asal sayı kavramına bir gelelim. Bu asal sayı ne? Birincisi asal sayılarda ilk bilmemiz gereken arkadaşlar en küçük asal ikidir. Bak bunu unutmayın. ikiden küçük asal olamaz. Tamam. ikiden küçük asal olmaz. En küçük asal ikidir. Bunun tanımı da şu. Yalnızca yalnızca kendine ve bire bölünen sayılara asal sayılar denir. Ve ne olacak arkadaşlar? iki ve ikiden büyük olacak. Yani nedir mesela bunlar? iki, üç, dörde bakıyorum. dört ikiye de bölünür. Hani bire, ikiye ve dörde bölünür. O zaman olmaz. beşe bakıyorum. beş güzel olabilir. altı hocam bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür. O bu çok uçtu gitti yani. yediye bakıyorum. yedi asal güzel. sekize bakıyorum. bire bölündü, ikiye bölündü, dörde bölündü, sekize bölündü. Oho çok iş var. dokuza bakıyorum. bire bölündü, üçe bölündü. Onda da çok iş var. ona bakıyorum. bire bölündü, ikiye bölündü, beşe bölündü. Hmm, onda da var. on bire bakıyorum. on bir, bir ve on birden başka bir şeye bölünmez. Ondan sonra şur-, şuraya bir yere yazdım ya. Bir dakika dur, kopya çekeceğim. Az, az bir kopya çekeceğim. Heh. Ee, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, atlamayak da yirmi dokuz. Bu şekilde gidiyor. Hocam bunları ezberlememiz gerekiyor mu? Arkadaşlar Türkiye standartlarında, Türkiye Cumhuriyeti standartlarında üniversite sınavına girecek bir öğrencinin en azından, en azından arkadaşlar yüze kadar yüze kadar asal, yüz asal değil ha. yüze kadar asalları bilmesi lazım. Tamam mı? yüze kadar asalları bilmesi lazım. Maalesef bunları bir ezberlememiz lazım yani. Ben ben önüme kaça altmışa kadar falan altmış bire kadar yazmışım. Ee, siz işte yüze kadar bilin. Bilseniz iyi olur yani. Çünkü ben buraya yazabiliyorum ama maalesef sınavda böyle bir şansımız yok. Keşke olsa değil mi yani? Ezberlemek zorunda kalmasak yani. Neyse ne diyor olmak üzere. Bakın üçü de asalmış bunların. yedi üzeri a eksi b eşittir c ise A B C'nin toplamını bulalım. E bulalım. Şimdi C asalmış arkadaşlar. E yedi de asal. Şimdi düşünelim bakalım. yedinin karesi kırk dokuz eder. E bu kırk dokuz bire bölünür, yediye bölünür, kırk dokuza bölünür. Asal değil. yedinin arkadaşlar yedinin bir dışındaki bütün kuvvetleri asal olmaz yani. Hocam yedinin sıfırıncı kuvveti de bir olur. O asal değil mi? Ne dedik bak. Bak ne dedik? iki. En küçüğü iki dedik. Tamam. Bir asal değil arkadaşlar. Bir asal değil. O zaman buradan yani yedi üzeri bir eşittir C olduğunu görebiliriz. C'nin buradan yedi olduğu aşikar. E şu biri de buraya yamarsak A eksi B de birmiş. Şimdi arkadaşlar burada yüz yılın bilgisini veriyorum. yüz yılın bilgisini veriyorum. iki hariç tüm asallar tektir. Bu tekliğe de geleceğiz. Bunu da anlatacağım. Teklik, çiftlik bunlara da geleceğim. Şimdilik bunu bilin. Tektir. Şimdi bakalım bak. Arada iki fark var. Arada iki fark var. Arada dört fark var. Arada iki fark var. Arada iki fark var. Arada dört fark var. Arada işte altı fark var. Aradaki farklar hep çifttir arkadaşlar. Sadece iki ile olan farklar tektir. O yüzden iki asal sayının farkı mesela a eksi b eşittir bir tek sayı çıkıyorsa, a eksi b bir tek sayı çıkıyor ve a b asal diyorsa bu b kesin ikidir abi. Net ikidir yani. Hiçbir kaçarı yoktur bunun. E o zaman bir ise bak zaten buradan bize selektör çıkıyor. üç ile iki yani. Bu üç, bu da iki. Hemen yazalım. A bu üçmüş, bu ikiymiş, bu da yediymiş. Topladık ne etti? on iki etti. Bu tekliği çiftle de değineceğiz. Asallarda da bu, bu tip olaylar çok yapılır. Burada iki ve üçe dikkat edeceğiz arkadaşlar. Tuttu size yani şöyle şöyle sorular soruyorlar. Öğrenciler de hala bana diyor ki hocam ben bunu nereden bileceğim? Bir sürü asal sayı var. Neyi nereye yazacağımı nereden bileceğim? Ya tek der çifti sormaz ki sana. Sana çifti sormaz ki yani tutup da sana a eksi b iki diye sormaz ki.
Yani şur şuracıkta bile bak. Fark iki, fark iki, fark iki, fark iki kaç tane seçenek bulduk yani. Tamam. Asal sayılara da dikkat edeceğiz ve ne yapmayacağız? Unutmayacağız ki bir asal değil. Bak bir asal değil. Asallar ikiden başlıyor. Okey. Tamam. Geçtim. Biraz bitmiş sorular. Arkadaşlar. E, lütfen kanala abone olup e, videomuza şöyle bir like atmayı, yorumlar yazmayı, e, bana önerileriniz varsa hocam şöyle anlatsan daha iyi olur, hocam şunu yapsan daha iyi olur. E, bunları paylaşırsanız çok mutlu olurum. E, bu işe baş koydum. Yapacağım. Yani bu ben de bu YouTube'da olacağım. Lütfen e, desteklerinizi esirgemeyiniz. Allah'a emanet.